Nevşehir merkeze beş kilometre mesafedeki Uçhisar, UNESCO Dünya Mirası listesindeki Kapadokya'nın her yerinden görülen en büyük ve en güzel peri bacasıdır. Kalenin zirvesi Kapadokya'nın kuş bakışı görüleceği tek yerdir. Uçhisar Kalesi birbirine bitişik iki sivri peri bacasından oluşmaktadır. Halk arasında büyüğüne Ağanın Kalesi, küçüğüne Çavuşun Kalesi denilmektedir. Kale güneyden elli metreyi, kuzeyden yüz metreyi aşan yapısıyla bir gökdeleni andırır. Uçhisar Kalesi, Erciyes ve Hasan Dağı'nın birlikte görülebileceği tek yerdir. Erciyes Dağı'nın yani Kapadokya bölgesinin yaratıcısının en iyi görüldüğü yer yine Uçhisar Kalesi'dir. Roma döneminden beri oyularak içine çok sayıda oda, ev, sığınak, depo, sarnıç, mezar, mahzen yapılmış, Arap akınlarına karşı önemli bir savunma noktası olmuştur. Üzerinde saldırganlara karşı savunma amaçlı kullanılan büyük taş gülleler bulundurulmuştur. Hem bir gözetleme kalesi hem de savunma kalesi olarak kullanılan Uçhisar Kalesi, Selçuklu ve Beylikler döneminde de önemini korumuştur. Uçhisar Kalesi'nde gün batımını izlemek, tüm vadilerin aldığı kızıllığı, renk değişimlerini ve büründüğü atmosferi seyretmek insana ayrı bir keyif verir. Kapadokya'yı ziyarete gelen yerli yabancı tüm ziyaretçilerin Uçhisar Kalesi'ne çıkmadan yaptıkları Kapadokya gezisi eksik sayılır. Kapadokya'da gelenek haline gelen balon gezileri, balonların sabahleyin güneş doğarken Uçhisar Kalesi'ni selamlayarak süzülmesi görülmeye değer görsel bir şölendir.